Merhaba sevgili fatamatik izleyenleri, hoş geldiniz. Bu dersimizde EBOB, EKOK ve aralarında asal sayılarla ilgili son testimiz kazanım testi üçü çözeceğiz. Kağıdı kalemi hazırlayın, hemen başlıyoruz. Birinci sorumuzda on iki ile aşağıdaki sayılardan hangisi aralarında asaldır diye sormuş. Biliyorsunuz aralarında asal sayılar neydi? Ortak böleni sadece bir olan sayılardı. Bakalım on iki ile yirmi sekiz aralarında asal mı? Hemen düşünüyorum. iki böleni var. O zaman değil. kırk beşe bakıyorum. kırk beş üçe bölünür. on iki de üçe bölünür. İkisinde ortak bir böleni var birden başka. O zaman kırk beş ile on iki aralarında asal sayılar değil. yirmi bire bakıyorum. üçe bölünür. yediye de bölünür. O zaman on iki ile aralarında asal değil. otuz beşe baktım. beşe bölünür. yediye bölünür. Ama on iki bunlardan hiçbirine bölünmez. O yüzden ne diyoruz? otuz beş ile on iki aralarında asal sayılardır. İkinci sorudayız. Aşağıda verilen sayı çiftlerinden hangisi aralarında asal değildir? Bakalım. on beş, doksan yedi. doksan yedi asal bir sayı değil mi? Hemen fark ettiniz. O yüzden bu iki sayı aralarında asaldır. Çünkü on beşi katladığımızda doksan yedinin üzerine gelmez. Yani doksan yedi on beşin katı değildir. yirmi yedi ve yetmiş iki. Bakalım. üçe bölünür. Bu da üçe bölünür. O zaman aralarında asal. O zaman cevabımız C şıkkı. otuz altı ve altmış yediye bakalım. otuz altı üçe bölünür. altmış yedi üçe bölünemez. otuz altının başka bölenleri var mı? iki ama bu bölünemez. dokuz var, dört var ama bu altmış yedi yine onlara bölünemez. altmış yedi asal bir sayı. O yüzden bu iki sayı aralarında asaldır. kırk beş ve altmış dörde bakalım. Bunların içinden hiçbiri asal değil. Ama aralarında asal mı? kırk beşin çarpanları bir, dört, dokuz, üç, on beş. Zaten kendisini yazmıyorum. Şimdi bakalım bu çarpanları altmış dördü bölüyor mu? biri bölüyor zaten, sadece bir olacak. dört bölemez. üçe bakıyorum. altmış dördü bölmüyor. on beşe bakıyorum. altmış dördü bölmüyor. beşe bakıyorum. altmış dördü bölmüyor. kırk beş sayısının hiçbir çarpanı altmış dördü bölmüyor. O zaman bu iki sayı aralarında asaldır. C şıkkı doğru cevabımız. Üçüncü sorudayız. iki A iki basamaklı doğal sayısı ile kırk dört aralarında asalmış. Birden başka böleni yokmuş demek istiyor. Buna göre A yerine aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? O zaman kırk dört sayısının çarpanlarını bulayım. bir, iki, dört, yirmi iki ve on bir. Şimdi ne yapmam lazım?
iki A sayısı bu sayılardan hiçbirine bölünmemesi lazım. bir hariç. ikiye, dörde, yirmi ikiye ve on bire bölünmemesi lazım. Şimdi ikiye bakalım. Eğer bu sayı yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz gibi bir sayı olsaydı ikiye kalansız bölünürdü. Yani iki A ile kırk dört aralarında asal sayı olmazdı. Yani ne gelemez? sıfır, iki, dört, altı, sekiz gelemez. Bakalım biri var mı? Evet, iki var. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı. Eğer olmasaydı dört, yirmi iki ve on bir için de aynı işlemi yapıp cevabı bulabilirdik. dörtteyiz. İki doğal sayının E B O B'u birmiş. Yani aralarında asalmış. Buna göre bu sayı çifti aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yani bu sorunun farklı şekilde soruluş hali burası. on üç asal sayı ama otuz dokuz on üçün tam üç katı. O yüzden otuz dokuz üçe bölünür. Bu iki sayı aralarında asal değildir. on yedi altmış sekiz bir düşünelim. Bulamadınız diyelim. Hemen on yedi, on yedi daha otuz dört, on yedi daha elli bir, on yedi daha altmış sekiz. Aralarında asal sayılar değiller. yirmi üç ve doksan ikiye geldik. Evet, biraz düşündük ve bulamadık. Çarpmamız lazım. yirmiyi kaçla çarparsam doksana yaklaşır? dört ile. O zaman yirmi üçü dört ile çarpıyorum. Evet. Demek ki doksan iki yirmi üçün dört katıymış. O zaman bu iki sayı da aralarında asal değil. otuz iki ve seksen bire bakalım. Ne yapmamız lazım? otuz iki sayısının çarpanlarını bulmamız lazım. bir, iki, üçe bölünmüyor. dört. Evet, dört kere sekiz otuz ikiden beş, altı, yedi, sekiz. Yarısı on altı ve otuz iki. Şimdi bu çarpanlara bakacağız. Bunlardan herhangi biri seksen biri bölerse aralarında asal değildir. Bölmezse aralarında asaldır deriz. bir zaten bölecek. ikiye bölünmüyor seksen bir. dörde zaten bölünmez. sekize zaten bölünmez. on altıya bölünmez. otuz ikiye de bölünmez. Çünkü hepsi ikinin katı. O zaman cevabımız D şıkkı. Beşinci sorudayız. Aralarında asal iki sayının çarpımı otuz altı ise Evet, ne çok bilgi verdi değil mi? Aralarında asal, yani EBOB'ları bir. İki sayının çarpımı da otuz altıymış. Bize ne soruyor? EBOB'u ile ekokunun toplamını soruyor. O zaman ne yapmamız lazım? Aralarında asal iki sayı bulacağız. Ve bunların çarpımı otuz altı olacak. Mesela A ve B'yi çarptığımda otuz altı olacak. Ama A ve B aralarında asal. Ne demiştik? EBOB'u bir ise ekoku bu iki sayının çarpımıdır. Bu iki sayının çarpımı da bize otuz altıyı vermiş. Demek ki ekoku otuz altı, EBOB'u da zaten aralarında asal olduğu için birdir deyip direkt cevabı otuz altı artı bir otuz yedi diyebilirdik. Yani doğru cevabımız Denizli. Aralarında asal iki sayının EBOB'u ile ekokunun toplamı yetmiş beşmiş. O zaman yine aralarında asal iki sayının EBOB'u bir deriz. Ekoku ne olması lazım? Toplamı yetmiş beş olduğuna göre buraya da kaç kalıyor? yetmiş dört. EBOB'u bir, ekoku da yetmiş dörtmüş. Buna göre bu sayıların toplamı kaçtır? Aralarında asal sayıların ekokunu bulmak için ne yapıyoruz? Bu iki sayıyı çarpıyoruz. Bu iki sayıyı çarptığımızda ekok bulmuş oluyoruz. O zaman yetmiş dört sayısının çarpanlarını bulursam bir çarpı yetmiş dört, iki çarpı otuz yedi. Evet, daha devam etmeyeceğim değil mi? Çünkü otuz yedi asal bir sayı. O zaman sayılarımdan birini iki, diğerinin otuz yedi olduğunu buldum. Toplamı kaç? otuz dokuz. Doğru cevabımız Balıkesir. Yedinci sorudayız. on dört ile aralarında asal olan kaç tane rakam vardır? Rakam. on dört yanına bir yazdım. Aralarında asal mıdır? Evet. bir tüm sayılarla aralarında asaldır. birin yanına kimi yazarsanız yazın o sayı ile aralarında asal sayılar olur. iki olmaz. üç evet, dörde zaten olmaz. beş altı hayır, yedi yedi yazamam çünkü iki katı değil mi? on dört. sekiz ikiye bölünüyor. dokuz evet, ona olmaz. on bir on iki on üç. Nereye kadar gideceğim? Geçmeyeceğim değil mi onu? Evet. Çünkü bize ne diyor? Rakam diyor. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört. Doğru cevabım Adana.
sekizinci sorudayız. İki doğal sayının EBOB'u beştir. Ekoku da altmıştır. Buna göre bu sayıların çarpımı kaçtır? Evet, fantastik bilgiyi gördünüz değil mi? İşte burada bir kural var. Kural şu. Bir sayının EBOB'u ile ekokunu çarparsanız o sayıların çarpımını elde edersiniz. Örnek, dört ile altı sayılarının EBOB'unu ve ekokunu bulalım. ikiye böldüm. Yıldız hak etti. ikiye böldüm. EBOB'ları iki, ekokları on iki. Şimdi bakalım. Bu iki sayının EBOB'u ile ekokunu çarpalım. Kaç çıktı? yirmi dört. Bu iki sayıyı çarpalım. Bu da yirmi dört. Yani ne demiştik? İki sayı var. Bu iki sayının EBOB'u ile ekokunu çarparsanız bu iki sayının çarpımını elde edersiniz. Ne diyoruz? A çarpı B eşittir EBOB A B çarpı EKOK A B. O zaman sekizinci sorumuzu bu yöntemle çözelim. İki doğal sayının EBOB'u beşmiş. EBOB beş. EKOK altmış. Buna göre bu sayıların çarpımını soruyor. Çarpalım. altı kere beş otuz, üç yüz. Demek ki bu iki sayının çarpımı neymiş? EBOB ile ekokunun çarpımı olan üç yüze eşitmiş. Devam edelim. Dokuzuncu sorudayız. İki doktor sırasıyla on iki ve on beş günde bir nöbet tutmaktadır. Buna göre aynı gün nöbet tuttuktan en az kaç gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlar? Evet, bu soru ekok sorusu. on iki ve on beşin ekokunu bulmamız lazım. ikiye böldüm. altı, on beş. ikiye böldüm. üç, on beş. Artık üçe bölmem lazım. bir, beş, beşe böldüm. bir. O zaman bunları çarpalım. dört, dört kere üç, on iki çarpı beş, altmış. Evet, yine on iki ve on beş sayıları çok kullanılan sayılardır. Sorularda çokça çıkar. Artık on iki ve on beşi neredeyse ezbere biliyor kıvama gelebilmeniz lazım. Evet, demek ki kaç gün sonra birlikte nöbet tutarlar? altmış gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlar. onuncu sorudayız. Aralarında asal iki sayıdan biri yetmiş yedi ise diğeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? yetmiş yedi sayısının çarpanlarını bulacağız.
Ve bu sayılardan hangisini böler diye bakacağız. Hemen otuz beş gözüme çarpıyor. otuz beş yedinin beş katı olduğu için otuz beş yediye bölünür. Hangisi aralarında asal olamaz? otuz beş olamaz. Diğerlerinin hepsi olabilir. on birinci soruda iki sayının E B O B'u bir, ekoku kırk ikiymiş. Yani aralarında asal sayılarmış bunlar. Buna göre bu sayıların toplamı en az kaçtır diye soruyor. E B O B'u bir ise ekoku da kırk iki ise demek ki bu iki sayının çarpımı kırk ikiymiş. Hemen kırk iki sayısının çarpanlarını bulalım. bir çarpı kırk iki, iki çarpı yirmi bir, dörde bölünmüyor, beşe bölünmüyor, altı çarpı yedi, kırk iki. Bu sayıların E B O B'unun bir olabilmesi için hangi iki sayıyı seçmem lazım? Evet, ya altı ve yediyi seçmem lazım ya da yirmi iki ve yirmi bir. Çünkü bunlar kendi aralarında asallar. Ama soruda bize en az sorduğu için, toplamının en az olmasını istediği için iki ve yirmi biri seçmemem lazım. altı ve yediyi seçmem lazım. Çünkü altı artı yedi on üç, iki artı yirmi bir yirmi üç. Doğru cevabımız D şıkkı. Son sorudayız. on sayısı kendisinden küçük kaç tane doğal sayı ile aralarında asaldır demiş. Kendisinden küçük yani dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ile bunlardan hangisinin arasında asaldır? Tek tek kontrol edelim. dokuz, on bir defa asal olacak. Değil mi? Ardışık sayılar aralarında asaldır. sekiz olmaz çünkü ikiye bölünüyor. on da ikiye bölünüyor. yedi asal olduğu için olur. altı ikiye bölünüyor. on da ikiye bölünüyor. Olmaz. beş zaten on iki katı. dört olmaz, ikiye bölünüyor. üç olur. iki olmaz. bir. bir tüm sayılarla aralarında asal bir sayıdır. bir de olur. Yani doğru cevabımız bir, iki, üç, dört olacak. Yani Denizli. Evet çocuklar, bu dersin de sonuna geldik. Böylece bir üniteyi bitirmiş olduk. Geçmiş olsun. Hoşça kalın, matematikle kalın.